Evet arkadaşlar merhaba. Bir kanalıma daha hoş geldiniz. Bir videomuzda yine buluştuk, beraberiz arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi SPK'nın yasal uyarısını tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu anlattıklarım kendi şahsi fikirlerim bir kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değil. Yatırım danışmanlığı kapsamında da asla değildir. Şimdi öyle bir hisse söyleyeceğim ki arkadaşlar size. Bu hisseyi defalardır araştırıyorum. Günlerdir araştırıyorum. Uzun vade olarak, yatırım olarak portföyümüze ekleyeceğiz. Yani ben bunu bugün aldım, yarın ne olacak? 3 gün sonra geri çekildi, eyvah ne yapacağım? Bu psikoloji, bu almış olduğunuz hissede olmayacak. Geleceğin Sasası, Hektaş'ı olabilir mi acaba diye bunu araştırdım. Fiyatı, FK'sı, defter değeri çok ucuz. Bu hisse takip edilebilir. Bir yükseliş kanalı içerisine girdiği gözükmekte. Birkaç gün o yüzden takip ettim. Hemen girer girmez hareket yapar yapmaz videosunu çekmek istemedim. Bu hisseye öyle bir hisse ki gerçekten ben bu hisseden çok şeyler bekliyorum. Ama dediğim gibi minimum 3 yıl. Alacağız, unutacağız. Kademe kademe. Hani emeklilik gibi, kumbara gibi. Elimizde oldukça 10 lot, 100 lot, 50 lot artık neyse. Bu şekilde alıp kenara konacak. Altın, dolar gibi değil. Onları atıyoruz zaten. Onları hiç istemiyoruz. Altın, dolar alır gibi 3 dolar, 3 lot, 5 lot, 10 lot, 100 lot artık harçlık ne kadar artırsa, ayda ne kadar artırırsak bir birikim olarak bu hisseyi portföyümüze ekleyeceğiz ve bir Sasa gibi, Hektaş gibi bir getirisi olduğunu, belki 20 kat, 30 katta gittiğini göreceğiz. Şimdi hemen hissemize geçelim. Şimdi şöyle açalım arkadaşlar. Önce bu hissemiz arkadaşlar Akfen Gayri Yatırım Ortaklığı. Akfen'in hemen özel raporunu açayım sizin karşınıza ve açtık arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman 2021'in ikinci çeyreğinde 57 milyondan karın satışlarını 176 milyona 3 katını aşkın bir satış yapmış. Dönem varlıklarına baktığımız zaman birinci çeyrekte 2022'nin birinci çeyreğinde 535'ten 580'e çıkarmış. Bunda fazla bir artış yok. Brüt karına baktığımızda 51 milyondan 167 milyona çıkarmış. 3 kat. Duran varlıklarına baktığımızda 6 milyondan 9 milyona %50'ye yakın bir artış. Esas faaliyet karına baktığımızda 49 milyondan 1,5, 49 bin liradan 1,5 milyona çıkarmış. Bu daha önceden zarar eden bir firmaydı. Zarardan kâra geçmiş. Artık çalışmış, bir şeyler yapmış.
Finansman borçluklarına baktığımızda kafa kafaya diyebiliriz. 2 milyon 140'tan 2 milyon 550 kafa kafaya diyebiliriz. FAVÖK'üne bakıyoruz 47'den 160'a mükemmel bir sıçrama. Net dönem karına bakıyoruz 59 binden 59 binden 1 milyon 259 liraya. Yani 59 nere, 1 milyon 259 liraya, onun hesabını siz yapın. Öz kaynaklarına bakıyoruz 4 milyondan 6 milyona %50 artış. Benim için şurası çok önemli. Çeyreklik satışlar. Çeyreklik satışlara baktığımızda adeta merdiven gibi, nakış işler gibi hep yukarı gitmiş. Onun için bu hisseyi takip edeceğiz. 2021'deki 31 milyon olan çeyreklik satış 2022'de 107 milyona 3 katını aşmış. Çeyreklik FAVÖK'te artış, net dönem çeyreklik net kar, hani dedim ya zararda olup da kâra geçen hisse, işte 2021'in son çeyreğinde müthiş bir artış var iken 2022'nin birinci çeyreğinde 31 milyon zarar açıklamış. Bu biraz takıntım oldu. Bunu biraz takip edeceğiz. Ve 2022'nin ikinci çeyreğinde, yani 6 aylıkta ikinci bilançoda gelen kar 1 milyon 291 bin TL. Ve geldik buraya. Çarpanlarına bakalım. Arkadaşlar, yabancı bir adam, yabancı bir hisse, vatandaş bir hisse alırken önce o alacağı hissenin çarpanlarına çok dikkat eder. FK'sına baktığımızda 1.58 gerçekten çok ama çok ucuz. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 0.86, bir kuruş bile değil. Net borç FAVÖK 8.73 mükemmel. Fiili dolaşım oranı %25, 4'te 1. Hisse başına kar 2.50, 2.53 TL. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 300 milyon ve piyasa değeri 1 milyar 300 milyon ödenmiş sermayesi ve piyasa değeri 5 milyar. Yani ödenmiş sermayenin tam 5 kat. Gelelim brüt karına. Kar marjlarındaki çeyreklikteki artış. Güzel bir sıçrama, yatay ve toparlama. FAVÖK'te toparlama. Net kar marjı da birinci çeyrekte aşağı gelmişti yani. Buradan tekrar bir toparlama. Cari oranda mükemmel sıçrama. Kaldıraç oranı düşmüş ama yavaş yavaş toparlayacak gibi gözüküyor. Ve öz kaynak karlılığında müthiş bir artış. Hemen hissenin grafiğine bakalım. Hissenin grafiğini açtım ve sizin için daha önceden çalıştım. Şöyle baktığımız zaman gerçekten burada bir yatay bir pozisyon içerisindeydi. Ne zaman? 22 Ağustos 2022'de bir yatay hareket ve ondan sonra bu yatay hareketi ne zaman kırdı? 7 Ekim Cuma günü geçen hafta kırdı ve yukarıya bir hareket başladı.
Yani 12 Ekim, yani dün bir 4.32'yi test etti. Fakat 4.32'den yükselemeyen ise bir geri çekilme yaşadı. 3.45 seviyesi alt ana destek noktasıdır. 3.45. 3.45 için alım için gerçekten mükemmel yerler olacağını düşünüyorum 3.45'in. 3.45'e geldiği zaman bu ise kademeli olarak buralardan eğer almak isteyenler var ise 3.45'i göz önünde bulundurmak zorundalar. Bu ise 3 günlük, 5 günlük, 1 aylık, 3 aylık, 5 aylık değildir. Yatırım olarak en az 3 yıl bekletilmesi gerektiğini üzerine basa basa söylüyorum. Ben bugün aldım, %5 düştü, eyvah ne yapacağım, 3 düştü. Bu stresi yaşayacaksan bu tür hisselere girmeyeceksin. Asla girmeyeceksin. Bunu özellikle belirteyim. Şimdi baktığımız zaman Akfen'e gerçekten arkadaşlar, yani gerçekten şu hissenin fiyatı bu kadar yatırım olmasına rağmen bu fiyatta olmaması lazım. Yani baktığımızda projelerine arkadaşlar, İstanbul'daki oteller, Eskişehir'de, Girne'de, Trabzon'da, yani Antep'te, Kayseri'de, Bursa'da, Rusya'da, yani Rusya'da birçok yerlerde yatırımları var. İzmir'de, Esenyurt'ta, Adana'da, yine Rusya'da bir tane, yine Rusya, Ankara, Moskova, Rusya, Karaköy, yani Tuzla'da, Muğla'da, Isparta'da, yani anlatmakla bitecek değil. Gerçekten çok yatırımları var ve bu hissenin fiyatı bana göre çok ama çok ucuz. Evet, şöyle baktığımız zaman yani buradan hemen bir bakalım. Mesela Ibis Otel Zeytinburnu demiş. Değerlendirme tutarı 48 milyon. Adam 20, yatırım maliyeti 23, bunlar euro bazında. TL'de değil, euro bazında. Birkaç tanesini söyleyelim. Yani 23 milyonluk yatırım yapmış, 23 milyon euro 48 milyon olmuş. İki katını geçmiş. Ondan sonra Ibis Otel Eskişehir demiş. 4 milyon 600 bin euro yatırım yapmış. Burada bir geri çekilme 1 milyona düşmüş. Bunu fazla baz almayalım. Ondan sonra Novatek Trabzon demiş. 13 milyon euroluk yatırım yapmış. 24 milyon olmuş. İnelim aşağılara. Şimdi şuralara gelmek istedim. Yani özellikle Merit Park Hotel demiş. Bakıyoruz 33.900'den 95 milyona çıkmış, 3 katı. Yani 33 milyon 900 bin liralık yatırım yapmış. 33 milyonluk yatırım olmuş 95 milyon. 3 katına sıçramış zaten. Buralarda biraz kafa kafaya gelmiş. Yani bu birinci çeyrekte zarardan dolayı, bu pandemiden dolayı. Pandemiden dolayı. Pandemi bitti.
Otel doluluk oranları %100'e yaklaştı. Onun için birçok şeyler arttı. Bundan dolayı Rusya'da biliyorsunuz seferberlik ilan etti. Kış sezonu başladı ve oradan buraya turist akını yağıyor. Enerji sıkıntısı var. Ondan dolayı da Türkiye'ye akın başlayacak. Akın. Onu özellikle belirteyim ve bu otellerin hepsi dolacak. Otellerin hepsi dolacak diye düşünüyorum. O yüzden bu hisseyi bu şekilde takip ediyoruz. Güç teknik olarak da bize al veriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hisseyi aldıktan sonra yani alırsınız satarsınız. İlla ki %100 borsada hiçbir şey de garanti değildir. Onu da bir kere burada söyleyeyim. En büyük kriz siyasi krizdir. Bunu özellikle belirteyim. Bunu alıp 3 gün, 5 gün, 1 ay, 6 ay olarak beklersen sıkıntı yaşayabilirsin. Bu her düşüşte azar azar toplanacak hisse. Bu şekilde devam edeceğiz ve 3-5 yıl sonra bu hisseyi göreceksin ki senin çocuğun küçükse eğitim masrafı, okul masrafı, altına belki de 2 tane alacağın araba parası birikmiş olacak. Bunu sizlere anlatmak istedim. Tamam arkadaşlar. Bu hisseyi takip edeceğiz ama tek hisse paramın hepsini de asla tek hisseye yatırmayacağım. Kademe kademe portföyümüzde sepet oluşturarak en az 5-6 hisse olmadan da tek hisseye asla girmeyin diyerekten videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.